Evet. Valla video çekmek çok zor işte, sabahın köründe hep yollara koyuyoruz sizler için. Takip etmeyi unutmayın. Yürürken dikkat edecek.
Yavaş yavaş. Ne oldu?
Demin düştüm sanırım, ayağımı burktum. Nereye gidiyoruz bugün?
Bu yine sabah çok erken saatlerde yollardayız.
Evet.
Ee, e, dört yola gidiyoruz. Dört yola gidiyoruz. Dörtyol'da bakalım neler göreceğiz, neler göstereceğiz.
Fotoğraf değil miydi?
Kapat. Kapat. Suyu çek. Neredeyiz Duygu?
Bugün dört yoldayız. Kuzuculu Geçilmez Kanyon'dayız. Buraya ben de ilk defa geliyorum. Bakalım ne maceralar yaşayacağız. <laughs> Şimdi yürüyoruz. Sen de buraya ilk defa geliyorsun değil mi Rıdvan?
Evet, ben de ilk defa geliyorum. Bakalım, daha yolun başındayız. Epey bir yürüyeceğiz. Arkadaşlarımızla öyle bir gezinti için geldik ama biz Duygu Sebzeci kanalı izleyicileri için bunu görüntüleyeceğiz.
Size çok güzel yerler göstereceğiz.
İnşallah. Buradasın.
Evet. <laughs> Bu arada Dörtyol Kanyonu'na ilk defa geliyorum. Onun dışında da ilk defa böyle bir doğa yürüyüşü yapıyoruz beraber.
Hmm.
Bu da yani bizim için bir ilk.
Evet.
Saat kaçta çıktık yola bugün?
Saat altıda uyandık. Altı buçukta yollara düştük. Şu an saat kaç?
Şu an saat sekiz buçuk sanırım.
Saat yani
sekiz buçuk dokuza doğru geliyor.
aynen sabahın çok erken saatlerinden bu macera için yola çıktık. Ve bu yüzden sizlere böyle video çekiyoruz.
Serüvenimiz devam ettikçe detayları paylaşacağız. Şu anda çok güzel dağın içinde yürüyoruz. Birazdan sanırım derelerden, suyun içinden yürümek durumunda kalacağız.
Evet.
İzlemeye devam edin. Ha, bu arada duyuralım. Bu videomuzda da şifremiz olacak. Eylül ayı hediyemiz için. Onu da videonun ilerleyen bölümlerinde sizlerle paylaşıyor olacağız. Artık ben de biraz işi öğrendim galiba.
<laughs>
Evet abi.
Orta çağa vardık.
Sohbet deyince bir şey sohbet edemiyorsun.
Orta çağa vardık mı diyor.
<laughs> Hey Ardacan. Ha, bu arada telefonlar falan çekmiyor. Şeyden sonra dörtyol otobandan hemen sonra biz e, videonun içinde konum da koyarız. Görürsünüz ne demek istediğimi. Telefon falan çekmiyor.
Evet.
Sıkıntı yok. O yüzden ailenize önceden haber verin buraya gelirken. Kalpleri falan kalmasın.
Yoksa kalpleri falan bir yerde kalmasın.
<laughs> Evet. <laughs> Bu duyuruları dikkate alın. Aynı zamanda videomuzdaki şifre duyurusunu da dikkate alın. Bakın size biraz doğayı göstereyim. Gel sen. Beni inişlerde.
Yan gel yan. Yan.
Sen de dikkat et.
Yan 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 gel.
Farklı bir bahçe ya. Baksana.
Kenara dikkat et Duygu.
Tamam. Dikkat et bebeğim.
Şşt.
Ama
Ferhat ne yapıyorsun? Resmen parkur.
dağları aşıyoruz.
Değiştir.
Teyze gelmeden bir adım atma.
Emin misin?
Hop yavaş.
Ya şey patikalara dar ya. Tek tek ilerlemek zorundayız.
Çok güzel görünüyor.
Aha Meyran. Oradan bak. Geç oradan. Birazdan donacağım.
Bu su buz gibi. Şimdi bu buz gibi suyun içine gireceğim.
Arif Hoca!
Bato geçeyim mi ben?
Ayakkabılarını eline al.
En son.
Evet, şeyin e, ağaçların içinden geçerken terledik.
Ayaklarım Evet.
Şimdi suya ilk defa basacağız.
Ve su çok soğuk.
Beraber. Ekip arkadaşlarımız var. Hatay'ın her tarafından gelen gezginler var. Türkiye'nin her tarafından gelenler de olabilir.
Ama bu çok soğuk. Bu çok soğuk.
Ayakkabılarla dümdüz. Çünkü sudan kaçışımız yokmuş.
Şu an spor ayakkabı giymişim. İçinde çorap var falan. Hiç. Çok güzel bir yer.
Evet.
İki kilometre yaklaşık yürümüşüzdür. Demin suya soğuk dedim ama demez olaydım, şu an bulunduğum yer deminki sudan çok daha soğuk.
Ee, derenin içinden falan yürüyerek buraya kadar geldik.
Evet.
Ee, buradan sonra böyle yüzmek için daha derin yerler var. Daha ileri de gidiliyormuş. Şu anda biz gitmiyoruz. Birazdan belki ben gider yüzerim. Burada da böyle yerler var. Şimdi yine çekeceğim. Buraları görmeniz lazım. Gelip görmeniz lazım.
Çok güzel bir yer. Yani
Ben kendimi... <laughs> Araya reklam aldık. Belki sesimizi duymuyorsunuz ama çok zorluklarla mücadele ediyor. Nereden çıkacaksın? Basabilir misin oraya? Kanyon gezimiz devam ediyor.
Evet.
Başka ne söyleyeyim Duygu?
Ne düşünüyorsun kanyon hakkında?
Güzeldi.
Şu gördüğünüz suyun içerisi gerçekten çok soğuk. Yine şöyle bakın, manzara çok güzel. Mutlaka gelmelisiniz. Evet, video nasıl gidiyor? Umarım çektiğimiz manzaraları görüyorsunuzdur. Videoda şifre olacağını söylemiştik. Şimdi hazırsanız ilk şifreyi veriyorum. İlk sayımız bir. Instagram'dan bana diğer vereceğim şifreleri yazıp yollamayı unutmayın.
Evet.
Gerçekten bu manzaraları görmek çok üzücü. Yani şu an doğadayız, harika bir yerdeyiz ama insanlar çöplerini bırakıp gidiyor. Yani gerçekten doğaya en çok zarar veren biziz. Şimdi mesela yangınlar oluyor, ormanlarımız yok oluyor ve biz kıymetini bilmiyoruz. Lütfen böyle yerlere geldiğinizde ateş yakarken dikkatli olun ve çöpünüzü atmayın. Elinizde tutun. Biz deminden beri cebimizde taşıyoruz. Bu duyarlılığı, hassasiyeti gösterelim. Yani bu doğa hepimizin. Evet. Videoda şimdi ikinci şifremizi vereceğiz. Bunu da Rıdvan'la birlikte şifreyi size söyleyelim dedik.
Hmm. Işığı arıyorum.
<laughs>
<laughs> İkinci şifremiz neydi? İkinci şifremiz dokuz.
Evet. dokuz.
Kulağıma söyledi dedi. Bak sen görünmedin.
Yürürken dikkat edecek.
Ya.
Senin yüzünden.
Yavaş yavaş.
Düştüm. Tutun kollarımdan düşerim şimdi demiştim.
Ne oldu?
Demin düştüm sanırım, ayağımı burktum.
Yakalayın önünüzde verin.
Evet, bu zamana kadar YouTube videomu izlediysen öncelikle çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün dörtyol Geçilmez Kanyonu'na geldik. Sizlere bu manzarayı <laughs> göstermek istedik.
Yani
Buraya gelin. Hatay'a davetimizi hep yeniliyoruz. Geri kalan şifreleri söyleyeceğiz. <laughs> e, şifreyi Rıdvan söyleyecek. Hadi bakalım.
şifremiz son iki rakamı üç ve dokuz.
Neydi? Ben demin söyledim. Evet.
Şifremizin son iki rakamı üç ve dokuz.
Doğru.
Bu rakamları yan yana getirip Duygu Sebzeci'ye direkt mesaj olarak Instagram'dan göndermeniz gerekiyor.
Evet.
Kapat Duygu.
Bu Instagram'dan bana mesaj yolladığınız takdirde e, her ay biz sizlere Antakya'dan özel hediye veya hediyeler gönderiyoruz. O yüzden katılımınız çok önemli. Bu şekilde bir videoydu. Rıdvan'la uzun zamandır video karşısına, kamera karşısına hiç geçmedik. Onun için iyi olduğunu, <laughs> onun için iyi olduğunu düşünüyorum.
Alışık olmadığım belli oluyor. <laughs> Yerimde duramıyorum.
Evet, biraz yerinde duramıyor. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Umarım sonraki maceralarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.